Sevgili öğrencilerim, geçen hafta olduğumuz, hatta bugün olduk 24 Kasım 2023, belki daha önce olanlar olmuştur diye. Ankara Yayıncılık Güçlendiren Deneme Sınavı 2 Türkiye geneli çözümünü yapacağız. Kodu ANK 2402. Şimdi birinci sorumuzdan başlayalım. A kitapçığı var şu an benim elimde. Birinci sorumuz bir ortak kat ortak çarpan sorusu. Yani diyor ki K ve L kendi içinde eşit. Yani bu A tane, bu da A tane, buna B tane, buna da B tane diyebiliriz. Şimdi burada kazanç A çarpı 50 kadardır. Yani sayı çarpı 50'dir. Diğerinde kazanç A çarpı 125 kadardır. Yani şöyle düşüneceğiz. A1 ise benim kazancım 175. A2 olsa benim kazancım 350. Yani bu adam nedir? 175'in bir katı olması lazım. Buraya gelelim. Burada kazancı benim 80 çarpı sayı. Burada da 120 çarpı sayıdır. Yani burada B1 olsa benim kazancım 200. 2 olsa 400. Yani ne oluyor burada da? 200'ün katı olan bir sayı. Adam diyor ki bana bunların ortak olan kazançları birbirine eşitmiş. Yani burada 175 ile ne olması lazım? 200'ün ekokunu almamız lazım. 175,200. Bu da ne yapar arkadaşlar? 1400. Şimdi ben burada A çarpı 50, A çarpı, yani burası ne oldu? 175 çarpı A oldu benim gelirim. Burada da 200 çarpı B oldu. Yani ne oldu? 175 ile 200'ün ortak bir katı olması lazım bunların gelirleri. Ne oldu? 1400. O zaman ne oluyor? 1400'ü ben 175'e bölersem ne olur arkadaşlar? 8. Yani A dediğimiz şey 8 taneymiş. O zaman bu da 8 tane, bu da 8 tane. Niye? Çünkü birbirine eşitti bunlar. Sonra 1400'ü ben şurada böleyim. 1400'ü tekrar 200'e bölersem ne olur burada? 7 tane. Yani B dediğimiz sayı kaçmış o zaman? 7'ymiş. Şimdi bana toplam kaç tane diye soruyor. 8 artı 8 artı 7 artı 7'den ne olur burada? 30 tane. Sorumuzun cevabı 30 tane olur. Artık neyi soruyor? Kaç tane satılmıştır diyor. 30 tane satılmış olur. Cevap da Bursa olacak. Şimdi 11. sorumuzda dikdörtgenin uzun kenarı nereye denk geliyor? Karenin bir kenarına. Yani şöyle diyelim arkadaşlar. Kısa kenarımız A, uzun kenarımız B olsun. Yani burada A ile B'nin çarpımı ne olması lazım? 250. O zaman ne olabilir? Bakın. 1 çarpı 250 olabilir. Ve diyor ki aralarında asaldır diyor. Yani Bir dakika, nerede diyor bu? Bir kare olacak şekilde uzunluğu tam sayılan bölüme ayrılmıştır. Alanı ve kare bölümünün metresi çevre uzunluğu tam kare. Aralarında asal demiyor ama karenin çevresi tam kare olacak diyor. Şimdi arkadaşlar böyle aldığım zaman ne olur? B 250 olmuş olur. Karenin çevresi kaç olacak buradan? 1000. 1000 nedir? Tam kare sayı değildir. Demek ki bunu alamam. Başka ne olabilir? 2 çarpı 125. Şimdi burada uzun kenar yani B ne olmuş oldu? 125. Demek ki karenin bir kenarı da 125 olmuş olur. Karenin çevresi kaç oldu? 500. Tam kare değil. Bunu da alamam. Başka ne var burada? Çarpma olarak mesela 5 çarpı 50'miz var. Aldım. Şimdi böyle aldığımız zaman uzun kenarım 50 olmuş oldu. Yani B 50 oldu. 4 kere 50 ne yapar? 200. Çevre 200 ama çevre tam kare olması gerekiyordu. Bu da olmadı. Başka ne var arkadaşlar? 10 çarpı 25'imiz var. Burada uzun kenar 25 olur. O zaman karenin çevresi ne olur? Bakın buralar 25 alındığı zaman şu B 25 çıkacak ya çünkü. Şöyle. O zaman karenin çevresi ne olur? 100 olur. Ha, demek ki sayımız neymiş? 25. Adam bana diyor ki tarlanın çevresi kaç? Bulalım. Bakın burası 25 ise burası 10 olur. Burası da 10 olur. Burası da 25. Çevreyi bulalım bakın. 25, 50, 75, 100. 10 da burada 110, 10 da burada 120. Yani cevabımız ne olacak burada bizim? Bursa olacak. Şimdi arkadaşlar 12. soruda tuzağa düşen olduysa şuradan düşmüştür. Bunu 2 kök 5 almıştır kesin. Arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Yani direkt alanı 20'dir diyor. Yani alanı 20 ise ne yapacaksın sen burada? Dikdörtgenin alanını şu alanı 20 olan karelerden kaç tane olduğunu bulman lazım. Ne yaparım o zaman? Dikdörtgenin alanını karenin alanına böleceksin arkadaşım. Başka bir şey yok. Yani 4 çarpı kök 45 çarpı kök 8 kök 5 bölü 20. Bitti bu kadar. Şimdi buradaki 45'i 9 çarpı 5 olarak düşünürsem, yani burada 9 çarpı 5 olduğu için ne olur? Burası 3 kök 5. Yani 4 çarpı 3 kök 5 çarpı 8 kök 5 bölü 20. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığımız zaman 4 çarpı 3 çarpı 8 çarpı, bakın şununla şunun çarpımı ne olacak? 5 edecek bölü 20. Şu 20 ile bunlar ne olur? Sadeleşir. Buradan 3 kere 8 ne yapar arkadaşlar? 24 yapar. Yani arkadaşlar sadeleştirme yoluna gidin. Yani habire sayı çarpıp çoğaltmaya gerek yok. Şimdi 13. sorumuzda 5'in pozitif tam sayı kuvveti kadar olan şişelere tam doldurulacaktır. Ve şişelerin kapasitesi neymiş? 100 mililitreden fazlaymış. Yani ne olabilir arkadaşlar? 5'in küpü 125'tir. 5'in 4. kuvveti 625'tir. Zaten 5. kuvveti çok büyük. O zaman şöyle yapalım bakın. Ben şu turuncu olan şişeyi şöyle siyah kalem alayım. Ben bu turuncu olan şişeyi ne yaparım? 625'lik bir şişeye doldurursam 625'lik ne kadar artar burada? 25 artar. Bu dursun bir kenarda.
Şimdi en az dediği için mümkün olduğu kadar arttırmamaya çalışacağım. Şimdi 500'lüğü ben 4 tane 125'lik şişe kullanırsam 500'de ne olur? Artmaz. Bunda hiç artan olmaz. Tamamen dolar. 330 milimliği ne yapmam lazım ben? 2 tane alsam 250 yapar. 375 yapar. Yani ben buradan 2 tane 125'lik şişe doldurursam ne olur? 250 mililitre dolmuş olur. 330'dan da 250'yi çıkarırsam ne kalır? 80 mililitre kalır. Diyor ki kalanların toplamı en az kaçtır? Arkadaşlar 25 burada kalmıştı. Burada kalan yok. 80 de burada kaldı. 80 ile 25 topladığım zaman ne olacak benim cevabım? 105 olacak. Yani cevabımız neymiş burada? Adana'ymış. Şimdi 14. sorumuz arkadaşlar. Her bir ilacın tanesine 500 miligrammış. O zaman şöyle yapalım bakın. Bir kutunun ağırlığı, şimdi içinde 20 tane ilaç var. Her biri 500 miligramsa, şöyle bunu kaldırdım fazla oldu. O zaman bir kutu ne olur arkadaşlar? Buradan 5 kere 2 10, 10.000 miligram. Şimdi ne diyor bu adam? 10 günde bir kutu içiyor. Yani 10 günde ne olur o zaman? 10.000 miligram olur. 10.000 miligram. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünüyorum ben. Bakın bir yılı soruyor bana. Bir yıl 365 gün. O zaman ben şunu yapayım. Çünkü 365 5'e tam bölünen bir sayıdır. O zaman bu adam 5 günde 5000 miligram ilaç içmiş olmaz mı? Hani 10 günde 10.000 ise 5 günde 5000 olur. Şimdi 365'i 5'e böldüğümde ne oldu? 73. Yani 73 tane 5000 miligram içmiş olur. Çünkü 365'in içinde 73 tane 5 gün var. 5 var. Her 5 günde 5000 içtiğine göre ne olur o zaman? Siz burada 73'te neyi çarpmanız lazım? 5000'i. Aynı şey oluyor zaten, değişmiyor da. O zaman ne olur? Burası 365 bin olur. Bak şöyle. Şimdi 365 bini ben ne yapmam lazım arkadaşlar? Bilimsel gösterimini almam lazım. Yani 365 çarpı 10 üzeri 3'tür. Buradan 1, 2 tane geri gidersem 3,65 çarpı ne olur? 10 üzeri 5 olur. Yani ne olması lazım benim cevabım burada? Adana olması lazım. Şimdi arkadaşlar bu bir yaklaşık değer bulma sorusu. Yani burada kök 98 derken nedir bu? Kök 81 ile kök 100 arasındadır. Ama dikkat edin 100'e çok yakın. Yani bu adam 9,8 ya da 9,9 gibi bir adam yaklaşık.
Şimdi devam ediyorum. 126 dediğin zaman ne olur? 121 ile 144 arasında. Buraya uzaklığı 5, buraya uzaklığı 18. Yani bu adam yaklaşık olarak ne olur? 11,2 veya 11,3 gibi bir sayı. 165 dediğimiz zaman 169 ile 144 arasında. Şuraya uzaklığı 4 olduğu için çok yakın. Yani ben bunu 12,8, 12,7 gibi bir sayı alabilirim. Diyor ki bana manav bir günde 2 kilogram muz harcamış. 2 kilogram muz harcarsam benim muzumun kalanı kaç olur? Yaklaşık 7,8 falan. Yani 7,5'tan fazla. Kaç? 4 kilogram armut harcarsa onu çıkardığım zaman 7,2, 7,3 falan kalır. Yani 7,5'tan az. Ne demek bu? Muz armuttan fazla. Bakın şöyle yazalım. Muz büyük armuttan. Şimdi elmayı bulalım. Elmadan ne yapmış bu adam? 6 kilo harcadığı zaman siz buradan 12,8'den 6'yı çıkarırsanız 6,8 falan filan çıkar. Yani ne demek bu? 7'den daha azdır. O zaman ne oldu? Bu da elmadan fazladır. Şimdi ne oldu? Muz fazla armuttan, o da fazla elmadan. Muz neydi arkadaşlar? Bakıyorum. K'ymış. K büyük. Elma nedir? L mi I mı neyse o. O da büyük. Kimden? M'den. Yani ne olacak cevabımız burada bizim Denizli olacak. Şimdi arkadaşlar bu sorumuz şöyle, yani hangi ikisi taşınır falan deseydi toplama falan vardı. Biraz sıkıntıydı. Bunun çözümlenmiş haldeki sayıları bulalım. Bakın 520, yani burası ne olur? 520 virgül kaç eder bu? 8. Buraya gelelim 500. Burada da 1 var. Ne oldu? 501,4. Şuraya gelelim bakın 500 virgül, bakın 500 virgül 98. Şimdi en fazla 502 mi taşıyordu bu o zaman? O zaman ne olur? 520'yi taşıyamaz. 2'yi ve 3'ü taşıyabilir. Ne olacak cevabım benim burada? Denizli olur. Şimdi arkadaşlar bu soruda önce şunu bir hatırlayalım. Bakın karenin bir kenarı 25 ise alanı 25 ise bir kenarı kaç oluyor? 5 oluyor. Aslında siz bunu nasıl buluyorsunuz biliyor musunuz? Kök içinde alanı yazarsanız neyi bulursunuz? Kenarı bulursunuz. Yani kök 25 burada ne çıkıyor? 5. Arkadaşlar burada da öyle. Bunun bir kenarı nedir? Şu içerideki sayının kareköküdür. Yani şu. Hani siz bunu işte 1600 falan diye bulmuşsunuz ama sayılar biraz daha fazla gelirse mesela 2 üzeri 12 geldi, ne bileyim 10 üzeri 8 geldi. O zaman ne olur? İşler karışır. O yüzden bu yöntem bilmeniz lazım. Bunu zaten sınıfta işledik. Bu adam 2 üzeri 4 dışarıya nasıl çıkar? Kuvvetin yarısı olarak, yani 2 üzeri 2. 10'un karesi nasıl çıkar? 10 üzeri 1 diye çıkar. Bakın bu dursun bir kenarda. Hatta buna 40 da diyebiliriz artık. Yani sayı küçüldü ya.
Peki adam bana diyor ki işte falan filan şey alan kaçtır? Şunun alanını soruyor. Yani şekil 2'nin alanını soruyor. Önce ben şekil 2'nin uzun kenarını bir bulalım. Bakın bunun bir kenarı 40 olduğuna göre bunun tamamı yani çevresi kaç olmak zorunda? Çevre eşittir 160. Ne demektir bu? Aynı iple ben bu şekil 2'yi oluşturduğuma göre buradaki şeklin çevresi de kaç olmak zorunda? 160 olmak zorunda. Şimdi burası 16. Yani üst sayılarda toplama çıkarma yapmaya gerek yok. Burası da 16. Şimdi 16, 16, 32. 160'tan 32'yi çıkarırsanız ne kalır geriye? 8, 5'ten 3 çıktı 2, 128. 128'in yarısı kaç arkadaşlar? 64 bakın. Şimdi alanını soruyor bana. 64 çarpı 16 olmalı. Yani ne demek bu? 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 4'tür. Bu da 2 üzeri 10 eder. Yani ne olacak bu? 2'nin karesi üzeri 5 diye ayırırsam 4 üzeri 5 olur. Yani neymiş benim cevabım burada? Adana'ymış. Şimdi 18. sorumuzda 243'ün pozitif tam sayı çarpanları bulmuş, kutulara yazmış. Bunlardan diyor yarısının çarpımı 9 üzeri 3'te diğer yarısını soruyor. Arkadaşlar şu 243'ün çarpanlarını bir yazalım bakın. 1 çarpı 243, 3 çarpı 81, başka ne var? 9 çarpı 27. Yani şöyle yazabilirsiniz bakın. Burada 1'i ben 3 üzeri 0 olarak yazdım. Ondan sonra 3'ü 3 üzeri 1, 9'u 3 üzeri 2, 27'yi 3 üzeri 3, 81'i 3 üzeri 4 ve 243'ü ne yaptım? 2 üzeri 5 diye yazdım. Şimdi yarısı birinci grup diyelim. Bu da ikinci grup. Şimdi birinci grubun ne olması lazım? Çarpımı 9 üzeri 3 olması lazım. 9 üzeri 3 olanlar neler? Bakıyorum ben. Yani 9 üzeri 3 derken 3 üzeri 6 demektir bu. 3 üzeri 6 olması gereken ben şöyle seçiyorum arkadaşlar. Bakın şu, şu ve şu baştaki. Yani 3 üzeri 4, 3 üzeri 2 ve 3 üzeri 0. Şimdi 6 diğer taraf ne oldu bakın. Şurada 3 var tabi. 3 üzeri 5, 3 üzeri 3 ve 3 üzeri 1. Bunların çarpımını soruyor. Ne olur? 3 üzeri 9 olur. Şimdi 3 üzeri 9'u ben şöyle yazabilirim. Bakın 3'ün küpü üzeri 3 diye yazabilirim. Bu da ne olacak arkadaşlar? 27'nin küpü yani Bursa olacak. Şimdi 19. soruda Ayşe Hanım 3 tane asal çarpanı olan en fazla sayıda cevizi Cemre'ye veriyor. 3 tane asal çarpanı olan diyor bakın. Ne olabilir burada? 2, 3, 5 olabilir. Ne oldu buradan? 30. Bunun katları da olabilir. 60, 90. Şimdi arkadaşlar en büyüğü 90 zaten. Yani ben buradan buraya 90 tane cevizi verdim. Ne oldu burada? 190 tane cevizim oluştu.
Şimdi bana diyor ki bu adam, daha sonra Cemre tüm cevizlerinden 3 tane pozitif tam sayı çarpımı olan sayıda cevizi Ayşe'ye veriyor. Buna göre son durumda Cemre'nin kalan ceviz sayısı aşağıdakilerden hangisi olur? Arkadaşlar şunu da yapabilirsiniz. Bakın seçeneklerden de gidebilirsiniz. Mesela ben burada 190'dan şöyle pardon. Aslında burada var ya, şöyle bizim bir öğrendiğimiz bir şey vardı. 3 tane pozitif çarpanı olan demek ne demek arkadaşlar? Tam kare sayılar demek. Ama hepsi değil tabi. Mesela 25'in 3 tane çarpanı vardır. Niye? 25 çarpı 1, 5 çarpı 5'tir ama şu 5 gider. Başka ne var burada? 49 var. Bu şekilde olan 81 olmaz, 100 olmaz. Bakın 121 var. 144 olmaz çünkü 144'ün farklı çarpanları da var. 169 da olur. Şimdi diyor kalan cevizi hangisi olamaz bakın. Eğer 25 ise ya da ne yapalım buradan? Ne var burada? 49 var mesela. Şu 49'u çıkaralım mesela. Ne olur? 190 tane ceviz olmuştu. 190'dan 49'u çıkarırsam ne olur? 141'i bulmuş olurum. Bakın bunu aldım. Daha sonra mesela 121 alalım şunu. 190'dan 121'i çıkarırsanız ne olur benim sonucum? 69 olur. Bakın şunu da buldum. Başka şunu çıkaralım. 190'dan 169'u çıkarırsanız ne olacak bunun sonucu? 21 olacak. Bakın bu da oldu ama Ceyhan'ı ne yaptım ben? Bulamadım. Evet arkadaşlar çok şükür son sorumuzdayız. Şimdi burada 4 santim ve 5 santim diyor. Ve bu iki kulenin boyları birbirine eşitmiş. Yani şunu unutmayalım. Önce birinci kule 4'ün katı, ikinci kule neymiş? 5'in katı. Şimdi biri 4'ün biri 5'in katıysa bunlar ne olması lazım? Kulelerin boyu ekok 4,5'ten 20 veya katlar olması lazım. Şimdi bakalım ne olacak? 20 olabilir, 40 olabilir, 60 olabilir vesaire vesaire. Şimdi bana diyor ki ifadelerin toplamı, yani artanları soruyor bana, kalanları soruyor. 20 olması için bakın 5, 10, 15, 20 buraya kadar geldim. Bakın zaten 40'ı alamam. Niye? Bundan sonra 40'a yetişmiyor. 20'yi aldıktan sonra artan neymiş burada arkadaşlar? Bakıyorum. 2 tane arttı. Yani burada ne oldu? 4 kök 3 oldu. Bakın 2 kök 3, 2 kök 3. Şu ikisi arttığı için burada artanların toplamı kaç burada? Bakın şu ikisi arttığı için 4 kök 3.
Aynı şekilde burada da 20'yi almam lazım. 4, yani 5 tane 4 seçiyorum. 2, 3, 4, 5 tane 4'ü seçtim bakın şuraya kadar. Ne arttı burada da? Şöyle baktığımız zaman 3 kök 3 arttı. Adam bana ne diyor? Bunların toplamını soruyor. Siz burada 4 kök 3 ile 3 kök 3'ü toplarsanız ne oldu? 7 kök 3 olur. Yani ne olacak cevabımız bizim? Ceyhan olacak. Arkadaşlar deneme biraz uğraştırıcıydı. Yani sorular biraz daha böyle işlem gerektiriyor. Bazen denklemsi şeyler oluşuyor ama yine de sonuçlarınız güzel, yükseliyor. İnşallah daha iyi olacak. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.